Değerli basın mensupları, bugün sizlere Türkiye Büyük Millet Meclisi tarihinde genel kurul gündemine gelmiş en sakıncalı tezkerelerden birisine dair bilgilendirme yapacağım. Çoğunuzun haberi olduğu üzere Cumhur İttifakı iktidarı Somali ile 8 Şubat 2024 günü bir savunma ve ekonomik işbirliği çerçeve anlaşması imzaladı. Biz aylardır bu anlaşmanın Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu'na sevkini beklerken bir anda karşımızda bir Cumhurbaşkanlığı tezkeresi bulduk. Bu tezkere kabul edildiği takdirde değerli arkadaşlar, Türk Deniz Kuvvetleri içeride ve dışarıda bir sürü çatışmanın içerisinde adeta bir ateş çemberi konumundaki Somali'de görevlendirilecek. Sınırları dahilinde Eş-Şebab terör örgütü başta olmak üzere terörün pençesinde bir iç savaş yaşayan kuzeyindeki Somaliland bölgesi ve onu destekleyen Etiyopya ile arası gergin olan, karasularında yoğun korsanlık faaliyetleri cereyan eden, üstelik bir başka vahim çatışma bölgesi olan Yemen ile burun buruna olan Somali'de Mehmetçiğimizin can güvenliği sorumsuzca tehlikeye atılmaktadır. Bu tezkere ile amaçlanan görevlendirme riskli olduğu kadar mantıksızdır. Somali'nin karasal büyüklüğü Türkiye'ye yakındır. Somali, Afrika kıtasında Madagaskar'dan sonra en uzun kıyı şeridine sahiptir. Kıyı uzunluğu 3333 kilometredir. Karasuları ve Hint Okyanusu'na uzanan 200 deniz mili genişliğinde 830 bin kilometre kare büyüklüğündeki münhasır ekonomik bölgesi Türkiye'nin karasal ülke ölçeğinden fazladır. Bu alan Ege Denizi'nden 4 kat daha büyüktür. Tekrar ediyorum, Ege Denizi'nden 4 kat daha büyük. Yani tüm deniz kuvvetleri unsurlarımızı burada konuşlandırsak bile Somali karasularını korumamız imkan haricindedir.
Partimiz Ulu Önder Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh sözü istikametinde dış politika ilkelerini benimsemiştir ve belirlemiştir. Sözü geçen uluslararası görevlere silahlı kuvvetlerimizin katılmalarına dair desteğimiz bu anlayışın yalın bir tezahürüdür. Bugüne kadar da bu şiara uygun olarak uluslararası hukuk çerçevesinde Birleşmiş Milletler ve NATO'nun birçok barışçıl operasyonunda yer aldık. Fakat bugün saf emperyalist amaçlarla Somali'den ekonomik çıkarları olan bir takım kişilerin, hatta belki bir takım yabancı ülkelerin emelleri uğruna askerlerimiz sonu belirsiz bir maceraya sürüklendiklerini izliyoruz. Ordumuzun asli görevi vatan savunmasıdır. Egemenlerin veya büyük sermaye sahiplerinin emelleri uğruna tezgahlanan bu girişimi asla kabul edemeyiz. Çünkü burada insan hayatı söz konusudur. Türk askerinin canı kutsaldır. Bazılarının şahsi zenginleşme aracı değildir. Bu ahlaksız arayışların üstündedir ve vazgeçilmezdir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu aymazlığın karşısında en sert şekilde muhalefet edeceğimizden kimsenin şüphesi olmamalıdır. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Soru var efendim herhalde. Soru var mı?
Efendim, evet, yani bu konu dışında bir sorum olacaktı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Suriye ile normalleşme görüşmeleri kapsamında Esad'la görüşmesi bekleniyor. O görüşmeler kapsamında var mı alınan bir sonuç? Teşekkür ederim.
Henüz çalışmaktayız üzerinde. Bir sonuç aldığımızda elbette sizleri bilgilendireceğiz. Hiç şüpheniz olmasın.
Peki, teşekkürler.